Hepinize merhaba. Yarım saat kadar önce ilk videoyu göndermiştim. Konsol arıyordum. Buldum, aldım. Bilmeyenlerinize siyah kutu dijital, beyaz kutu diskli oluyor. 1 TB. CF 2016 yeni üretim. 4 oyun hediye ettiler. Şaka lan şaka, ne oyunu? Ürün ben oradayken daha yeni geldi. Kamyondan indi falan. Yani ürün 0 artı 0, daha hiç buradaki teypleri, bantları falan da açılmamış zaten. Bir iki gündür YouTube ve Kick yayınlarında bakıyoruz. İnsanlar alıp ondan sonra iade ediyorlarmış bir hafta oynayıp falan. Kafaya bak. Orasında burasında çizikler oluyormuş bilmem ne falan. Yalnız bir şey kafama takıldı orada. Dedim ki acaba bu slim mi dedim yani. Çünkü hiçbir yerinde yazmıyor falan. Yok dedi, yazmıyor dedi zaten dedi. 1 terabayt model zaten. Yani umarım zaten CF 2016 model artık slim'dir yani. Şimdi dedim ki Pro'lar 50 binse seneye 65 bin falan zorlar bu ekonomide. Bunlar da 25-27 arası seneye 40'ı falan zorlar. Herhalde beyaz kutu dijital olmayanlar da 45 falan gibi olur. Zaten vakti gelmişti. 5 yıldır bekliyorduk işte, aldım sonunda. Şimdi almasam GTA 6 Series S'te 30 FPS çıkma ihtimaline karşı biraz daha kendimi güvende hissetmek için de iyi oldu. Tabii GTA için almadım özellikle zaten. Ama jenerasyonun ortasına gelmişken PS4 oyunlarını da oynarız. Zaten GTA 6 PC 2-3 yıl falan vardır. 3 yıl yoktur da 2-2,5 falan vardır da. Ya 5 yıllık bir üründe kutu açılımı yapmanın bir anlamı yok. Yani anlamı yok. Yani neden aldığımı falan anlatacağım şimdi size. Yani gidin çok merak ediyorsanız izleyin yani. Bir şey yok zaten. Bir konsol, bir kontrolörü zaten. Ne olacak yani? Başka bir şey yok. Bir de kablolar. Milyar tane video var. Media Market'ten almışız gitmişiz. Güvenilir kurumsal girişimi içinde hıyar mıyar çıkacak hali yok ya. Çıkar mı lan? Yok lan, çıkmaz herhalde. Çıkmaz çıkmaz. Neyse, çıkarsa alırız, hıyar yeme videosu da çekeriz. 27.500 aldım. 27.299 yani 4000 küsür falan KDV'li yani. Aslında 22-23 bin civar falan öyle bir şey. Şimdi 2016'da benim PSN hesabım vardı bilirsiniz PS4'le. Neydi hesabım onu bile unuttum. Kullanıcı adımı bilen varsa yazabilirsiniz. Şimdi onun kağıdını falan bulacağım evin içinde bir yerlerde. Olmadı artık yeni hesap açarım tekrar. O dönemki arkadaşlara, arkadaş listemdeki herkes patlayacak yani herhalde. Bakacağız artık durumlara. PSN Extra üyeliği alacağım. 2700 lira mı öyle bir şey galiba. Bir senelik. Bakacağız durumlara artık ne var ne yok içinde. Ya da almam bilmiyorum. Bakarız artık. Ya bir de şöyle bir sorun var. Oğlum masamda yer kalmadı artık. Bir şeyin üstüne koyacağız yine ya. Üf. Bir tane priz kalmış artık. O da bunun hakkı. Neyse artık bu konsolu almışken oynayacağımız oyunlarda resimdekilerle beraber PS4'teki bütün oyunları açıyormuş. Her ne kadar güvenmesem de o işe, bütün oyunları açtığına dair. Tabii VR'le çalışan oyunları falan açmıyordur muhtemelen. Ya da bilmiyorum yani, neyse o kadar önemli değil. Belki de VR alırım ileride, Resident Evil 4'ü yine oynarız.
Başlıca oynayacağımız oyunlar Final Fantasy'ler. Hepsi. Days Gone. Ondan sonra Horizon'lar. İki tane zaten var galiba. Başka yok herhalde. Şimdi onun üçüncüsü de geliyormuş. God of War'lar. The Last Guardian. Star Wars'lar. Medieval Remake, Ghost of Tsushima. Her ne kadar çok ilgimi çekmese Spider-Man, evet. Sol üstte. The Last of Us'lar tekrar alabilirim. Bir daha oynayabiliriz. Yani ikinciyi zaten hiç oynamadım bu kanalda. Hani birinciyi bitirdik. O da 10 küsür sene önce yani. Böyle kamerasız falan. Neyse, durumlar bunlar. Bakalım içinden HDMI kablosu çıkacak mı? Merak ediyorum. İyi, hadi al kısasından şöyle bir kutu açılımı açalım bakalım. Evet, güç kablosu çıktı. Ne olduğunu anlamadım. İki tane de garip şey çıktı böyle. Bunlar nedir? Bilmiyorum. Neyse. Evet, tutucu mutucu mu bir şey mi tutuyor? Ne oluyor? Duvara falan şey mi? Neyse. Stand yok zaten. Ama güzel. HDMI Type-C to Type-C güzel. Şarj için kontrolörü. Dünyanın en güzel haptic feedback'li kontrolörü. İşte kitapçık, kitapçık, daha çok kitapçık. Aa, yumurta kabı. Allah, ne çıktı? Yumurtalıkla portakal çıktı. Oho. Oho. Ulan FAT mı aldık nedir? Biraz büyük gibi. Neyse, artık yayınlarımda görüşürüz. Herhalde FAT'larda 1 terabayt yoktur, yazarsınız.